Herkese merhabalar. Şu anda Şahinkaya Kanyonu'nun tepesindeyiz. Samsun Vezirköprü Şahinkaya Kanyonu Türkiye'nin en etkileyici kanyonlarından birisi. Bu yolculuğumuzda bize Dacia Jogger eşlik etti. Dilerseniz Şahinkaya Kanyonu'nun hikayesini ve Dacia Jogger izlenimlerini izleyelim. Yeni bir özel haber serisiyle birlikteyiz. Otomobilleri ve doğa güzelliklerini birleştirdiğimiz bu çalışmamızda Türkiye'deki etkili kanyonlar. Bu açıdan bakıldığında Türkiye için tam bir kanyon cenneti diyebiliriz. İlk durağımız Şahinkaya Kanyonu. Samsun Vezirköprü'deki kanyon yolculuğumuzu Dacia Jogger'ın hibrit versiyonu ile gerçekleştirdik. İstanbul Kadıköy'den başladığımız yolculuğumuz 670 kilometre mesafedeki Vezirköprü'ye 7,5 saat sürdü. Vezirköprü konaklamaları ve yeme içme kültürü ile henüz çok gelişmemiş. Hem istediğimiz gibi bir otel bulmakta hem de restoran ve lokanta işlerinde zorlandığımızı söylemeliyim. Vezirköprü ile Şahinkaya Kanyonu yaklaşık 17 kilometre. Hayli virajlı, yer yer tümsekli, 20-25 dakika süren bu yolculukta kanyona ulaşmak mümkün. Şahinkaya Kanyonu'nda da tesis sıkıntısı var. Şahinkaya Kanyonu'nun iskeleden kalkan motorlarla gezmek mümkün. Yaklaşık bir saatlik tekne gezisiyle kanyonda dolaşabiliyorsunuz. Sağlı sollu devasa kayalıkların arasından geçerken etkilenmemek mümkün değil. Gerçekten görülmesi gereken yerlerin başında geliyor. Şimdi sizlere önce kanyonlar, daha sonra da Şahinkaya Kanyonu hakkında bilmeniz gereken notları aktarmak istiyorum. Kanyon, akarsuların yeryüzünü aşındırmasıyla oluşan derin ve genellikle dar vadilerden oluşuyor.
Kenarları dik ve sarp yamaçlı olabiliyor. Kanyonlar jeolojik yapı, iklim ve suyun aşındırma gücü gibi faktörlere bağlı olarak farklı biçimlerde ve büyüklüklerde oluşuyor. Şimdi gelelim bizim ilk ziyaretimizi yaptığımız Şahinkaya hakkında bilmeniz gereken notlara. Samsun'un Vezirköprü ilçesinde Altınkaya Baraj Gölü üzerinde yer alan Şahinkaya Kanyonu yaklaşık 2,5 kilometre, 324 metreye kadar ulaşan bir derinliğe sahip. Türkiye'nin Baraj Gölü üzerindeki en büyük ikinci kanyonu olarak biliniyor. Tekne turları, doğa yürüyüşleri, fotoğrafçılık ve kuş gözlemciliği için popüler bir yer olarak tanınıyor. Kalkerli bir yapısıyla dikkat çeken, suyla birleşince oldukça dramatik bir görsel manzaralar sunan bir jeolojik yapısı söz konusu. Şahinkaya Kanyonu'nu diğer kanyonlardan ayıran en büyük özellik ise baraj gölü üzerinde oluşmuş olmasından dolayı diğerlerinden ayrılıyor. Kızılırmak üzerinde en dar, en uzun geçit burası. Doğa oluşumu ve akarsu aşındırması sonucu meydana gelen Şahinkaya Kanyonu 2,5 kilometre uzunluğunda Vezirköprü ilçesinde Altınkaya Baraj Gölü'nde bulunan kentle gelen yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oldu. 3250 metre uzunluğundaki kanyonda su derinliğinin ortalama 106 metre olduğu belirtiliyor. Şahinkaya Kanyonu Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından da turizm bölgesi ilan edilmiş durumda. Vezirköprü'nün 17. kilometreye kadar kuzeybatısında bulunan kanyon, Altınkaya Barajı'nın en dar yeri olma özelliği ile de dikkat çekiyor. Vezirköprü'de sadece Osmanlı ve Selçuklu değil, Hititlere kadar uzanan bir medeniyet, geçmişin izleri ve birikimlerini görmek mümkün. Hitit krallarının tahta çıkarken kutsandığı yerde Vezirköprü'dedir. Şu an bu bölgede Alman arkeologlar kazı çalışması yapıyor. Dolayısıyla gerek Kunduz Dağı gerekse Şahinkaya Kanyonu gelecek yıllar içinde gerçekleşecek adımlarla hatırı sayılır bir çekim yeri olma yoluna doğru gitmektedir. Yerli ve yabancı turistlerin rağbet gösterdiği Şahinkaya Kanyonu'nda Samsun Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen gemi turlarıyla ziyaretçiler her mevsim kanyonun güzelliklerini görme fırsatı yakalıyorlar. Şahinkaya Kanyonu'ndan nehrin diğer tarafına işleyen feribot bizim ziyaret ettiğimiz zaman diliminde bakıma alındığı için biz aracımızla karşıya geçemedik. Ancak tepeye tırmanmak için feribot olmasa da tekne ile geçebildik. Tepeye çıkmak çok zor ve çok zahmetli bir yolculuktan geçiyor. Ancak tepeye çıkıp Bu güzelliği, bu eşsiz güzelliği drone ile görüntülemek ve gözlemlemek için bu yorgunluğumuza değdi. İşte şu güzelliğe bakar mısınız? Dünyanın çok az yerinde bu derece büyüleyici bir görüntüyle karşılaşabilirsiniz. Biz bu çekimler sırasında bakmaya da, fotoğraf çekmeye de, çekim yapmaya da doyamadık. Ancak çekimlerimiz sürerken havanın daha da bozması ve yağmur planlarımızı değiştirse de bu güzelliğe tanıklık ettiğimiz için çok ama çok mutlu olduk. Ertesi gün hava şartları düzeldi. Bu sefer de kanyon içinde tekne ile tur attık. 50-60 dakikalık bu turda gerçekten görülmeye değer. Teknede Karadeniz müzikleri eşliğinde inanılmaz görkemli kayaların arasından geçmek ve o geçerken hem suyu hem kayayı hem de orman güzelliklerini görmek mümkün. Şahinkaya Kanyonu'nda hem tepeden hem de nehirden geçerken bakmaya da fotoğraf çekmeye de doyamıyorsunuz. İnternetin kısıtlı çalıştığı, kafe, restoran gibi tesislerin olmadığı bu ortamda doğa ile baş başa olmanın keyfini çıkartmaya değer. Biz 2 günlük yolculuğumuzda bunu deneyimledik. Bu arada size bir de bilgi verelim. Eğer kanyonlara meraklıysanız Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde bulunan kanyonları, doğal güzellikleri ve macera dolu aktiviteleri takip etmek istiyorsanız bu kanyonların detaylı bir haritasına Kadak Kanyon Haritası üzerinden ulaşabilirsiniz. Harita kanyonların konumlarını ve isimlerini içermektedir. Kanyondaki dingin yolculuğumuzdan sonra etrafı ağaçlarla kaplı virajlı yoldan çıkarak Vezirköprü'ye ulaştık. 7 kişilik Dacia Jogger Hybrid ile yaptığımız yolculuğumuza şimdi dönüş zamanı.
Evet, Şahinkaya Kanyonu'na Dacia Jogger'ın hibrit versiyonuyla gittik. Bu hibrit versiyonu aynı zamanda da otomatik versiyon bir model ve içinde elektrik motoru da var. Belli bir yerlerde elektrik motoru devreye giriyor. Şimdi Şahinkaya Kanyonu'nu izlediğiniz Türkiye'nin en etkileyici kanyonlarının başında geliyor. Biz de Dacia Jogger hibrit modeliyle İstanbul'dan yola çıktık. Samsun Vezirköprü'ye geldiğimizde yaklaşık 700-750 kilometrelik bir yol kat ettik. Şimdi dönüş yolundayız. Yani toplam olarak gidiş geliş olarak baktığınız zaman 1700 kilometrelik bir yol yapmış olduk. Bu arada hemen belirteyim, benzin aldığımız zaman, yani benzini fulllediğimiz zaman range'imiz 850 kilometre gösteriyor. Bu tabii sizin kullanım değerlerinize göre, kullanım özelliklerinize göre değişiyor bu rakam ama 850 kilometre içerisinde çoğu zamanlarda şu anda olduğu gibi mesela elektrikli motor devreye giriyor. Daha böyle bir gazdan ayağımızı kestiğimiz zaman o da aslında bir size tasarruf sağlıyor. Şöyle söyleyebilirim, dikkatli kullanımla bu otomobilde 1000 kilometrelik bir menzil yapmak mümkün. Şimdi Şahinkaya Kanyonu'nu izlediniz. Şimdi dilerseniz ben size Dacia Jogger'ın hibrit versiyonunun uzun yol izlenimlerini, kilometre giderlerini vesaireyi, tüm detayları Şahinkaya Kanyonu ve orada çektiğimiz özel görüntülerden oluşan bir drone görüntüleriyle beraber anlatayım.
Evet, şimdi de bu güzel kanyon görüntülerinden sonra gelelim kanyon maceramızın otomobil tarafına. Şahinkaya Kanyonu'na Dacia'nın en teknolojik motorlu versiyonu olan Dacia Jogger Hybrid ile gittik. 140 beygir gücündeki bu hibrit otomobilin iki motoru var. Biri 1.6 benzin motor ve bir de elektrik motoru. Benzinli motor 140 beygir gücünde, elektrikli motor 49 beygir gücünde 36 kW. Torku da 151 Nm.
Elektrikli motoru da şöyle: bir adet 49 beygir gücünde çekiş motoru, bir adet de yüksek voltajlı marş motoru bulunuyor. Batarya aracın arkasında yedek lastik bölmesinde yer alıyor. Şanzıman da şöyle: 4 ileri içten yanmalı motor için, 2 ileri de elektrikli motor için, yani toplamda 6 ileri şanzıman yer alıyor diyebiliriz. Şehir içinde %80 tamamen elektrikli sürüş imkanı tanıyor. Uzun yolda da yavaşlamalarda gazdan ayağınızı çektiğinizde enerjiyi geri kazanıyor. 0-100 hızlanması ise 10 saniye. Şimdi gelelim biraz da yakıt tüketim işine. Şimdi ortalama yakıt tüketimi 4.8-4.9 diye belirtilmiş. Menzilde 930 litre ama bunu 1000 yapmak mümkün. Şöyle sürüş modu standart D, bir de B modu var. B modu rejeneratif frenlemeyi arttıran modu. Kalkışlarda her zaman elektrikli modla çalışıyor. 212 litre bagaj hacmi bulunuyor. 212 litrelik bagaj hacmi 3. sırayı indirirseniz 631, 2. ve 3. sırayı da indirirseniz 2085 litrelik bir bagaja sahip oluyorsunuz. Şimdi yakıt deposu 50 litre, tüketim değerleri ise fabrika verilerinde 4.2, 4.5, en yüksekte 5.5 ila 5.6 olarak verilmiş. Şimdi gelelim biraz daha işin detaylarına. Biz bu yol boyunca kullandığımız yakıttan, menzilden ve giderden söz edelim isterim. Şimdi 50 litrelik bir deposu var ve bütün fullemelerde aslında 850 kilometrelik bir menzil sunuyor. Ancak biz de 2-3 kere depoyu fulllediğimizde hep 850 kilometre ile karşılaştık. Hatta bunu da çektik. Fakat son aldığımız yerde oradaki benzinci arkadaşı manuel zorlamalarıyla bu menzili 930 kilometre olarak gördük. Bakın bu 930 kilometreyi de bu şekilde görüntüledik. 930 kilometre menzil şehir içinde 1000 kilometreyi aşan bir menzil demek. Biz bu şehirler arası yolculukta dikkatli kullanımla 5 litreye kadar indiğini gördük. Benzini 45.29'dan ortalamasıyla aldığımızı hesaplarsak depoyu 2264 TL'ye doldurmuş olduk. Bu da 100 kilometrede 5 litre yaktığımızı düşünürseniz 100 kilometrede 226 TL harcamış olduk. 100 kilometrede 226 Türk lirası harcamış olduk diye bir kez daha altını çiziyorum. Şimdi bunu yıla vurursak ortalama 15 veya 20 bin kilometre yaptığımızı düşünürseniz 15 bin kilometrede yılda 33.967, 20 bin kilometrede de 45.290 TL'lik benzin harcamış olacağız. Tabii 45.29 TL'den hesaplanmış rakamlarla. Şimdi İstanbul'dan yola çıkıp Vezirköprü'ye gittiğimizde harita bize 700 kilometrelik bir yol sunuyordu. Yani biz aslında bakarsanız hani 800-900 kilometreyi aşan bir menzil yaptığımızı düşünürseniz biz bir depo benzinle Vezirköprü'ye gitmiş olduk. Bu da 700 kilometrede 1558 TL'lik yakıt maliyetimiz olmuş oldu. Tabii bu arada otoban giderlerini saymıyorum. Orada çünkü hiçbir şey belli olmuyor. Nereden gittiğinize bağlı oluyor vesaire. Ama sonuç itibariyle biz 700 kilometrede şehirler arası bir yolda belli bir hani hız sınırlarına dikkat ederek yaptığımız yolculukta 1558 TL'lik bir yakıt maliyetimiz oldu. Şimdi bu aracın bugünkü fiyatı, yani 2025'in Mayıs'ındaki fiyatı 1.842.000. Bizim 3 ay önce yaptığımız bir bu kanalımızda aynı otomobilin testi var. 3 ay önce yaptığımızda biraz daha hesaplıymış. O zamanlar 1.400 civarındaymış. Şimdi 2025 yılının ilk çeyreğinde 1.842.000. Burada tabii şunu da söylemekte fayda var. Şimdi 7 kişilik araçlar Türkiye'de aslında bir rekabete sahne oluyor. Yani eskiden station otomobiller çok büyük ilgi görmezken Türkiye'de şimdi 7 kişilik araçlara böyle bir rağbet var ve çünkü bunu da yani nereden anlıyoruz? Şuradan anlıyoruz. Hemen hemen premium'dan orta segmente kadar bütün otomobillerde neredeyse bir 7 kişilik bir şey akım var. Özellikle SUV'lerde 7 kişiye doğru gidiyor. İşte bu 7 kişilikler arasında alınabilecek en ekonomik, en fiyatı uygun ve fiyatına göre de performansı, performansına göre de teknolojik olarak, motor teknolojisi olarak da en uygunlarından bir tanesi ya da ne bileyim başında gelenler Dacia Jogger Hybrid diyebiliriz. Şimdi bütün bunlardan yola çıkarak şöyle bir genel bilgiyi toparlamak istiyorum. Hibrit teknolojisine sahip ilk Dacia modeli olan Jogger Hybrid 140 markanın elektrikliye geçiş süreci açısından oldukça önemli bir yere sahip. Şu andaki hibrit versiyon hem benzinli hem de kendi içinde bir elektrik motoru bulunduruyor ve bu açıdan da aslında baktığınız zaman teknolojik olarak Dacia Jogger'ın arasında en teknolojik olarak yer alan bir otomobil olarak yer alıyor. İki elektrik motoru ve bir içten yanmalı motoru bir araya getiren bu teknoloji elektrikli otomobili elektrikli bir kaynağa takmanıza gerek
bırakmıyor. Şimdi biz yol boyunca mesela denediğimizde belli bir süratle giderken diyelim ki işte rampa aşağı ya da yokuş aşağı doğru giderken gazdan ayağımızı çektiğimizde hemen elektriklinin aslında şarj olduğunu ve belli bir hızlarda giderken mutlaka elektrik motorunun devreye girdiğini zaten ekrandan görüyoruz. Hemen bir de şunu söylememiz gerekiyor ki şehir içindeki sürüşlerimizde %80 kadarını tam elektrikli moddan yaparak hibrit teknolojisinin tüm avantajlarından yararlandırıyor bu model. Yakıt tüketimini de neredeyse %40'a varan oranlarda bir kere azaltıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Hem batarya teknolojisi hem de içinde yer alan motor teknolojisi son derece gelişkin diyebiliriz. Bir özelliği daha var. Otomatik şanzıman seçeneği ile ilk kez sunulan olan Jogger, verimli ve yenilikçi Smart Multimode otomatik şanzımana sahip. Daha önce de dediğim gibi 140 beygir gücünde hibrit motoru 4.8 litre fabrika verisi yakıt tüketimi ile sessiz ve elektrikli bir sürüş sağlıyor. Gerçekten de motoru ilk böyle çalıştırdığınızda hiç ses duymuyorsunuz. Tabii 100 kilometrenin üzerine çıktığınızda bir motor sesi karşınıza çıkıyor ama özellikle uzun yolda hem asfalt sesinde hem rüzgar sesinde hem de motor sesinde öyle bizi sürücüyü rahatsız eden ya da yolcuları rahatsız eden bir sese rast gelmedik. Bunu samimiyetle söyleyebiliriz. Tabii daha önce de söylediğim gibi aslında onun da altını çizmekte yarar var. Sürücü fren yaptığında, yavaşladığında batarya şarj oluyor ve bu da aslında çok da böyle ne derler ekonomik bir hibrit deneyimi yaratıyor diyebiliriz. Evet, sonuç itibariyle bu otomobil aslında yani zaten Dacia markası biliyorsunuz otomobile kolay ulaşılabilen bir marka ve model olarak karşımıza çıkıyor. Dacia Jogger Hybrid de aslında hem içinde station wagonu hem SUV'yi hem de MPV bir ölçüleri kapsadığı için aslında 3 otomobilin de özelliklerini taşıyan bir ölçüye sahip. Hem içinin genişliği hem motor teknolojisi açısından aslında baktığınız zaman yani ilk zaten çıkışı hepsi bir arada, hepsi bir araba sloganıyla çıkmıştı. Bu hepsi bir arada dediği station'ı, SUV'yi ve MPV'yi kapsayan bütün ölçüleri, bütün o değerleri taşıyan rakamları bu Dacia Jogger'da, 7 kişilik Dacia
Jogger'ı toplamıştı. Ama ilk çıktığında işte düz viteste otomatik versiyonu yoktu, hibriti yoktu. Şimdi bu Dacia Jogger Hybrid aslında baktığınız zaman otomatik versiyonuyla, işte içinin hacmiyle, uzunluğuyla, bagajının genişliğiyle, koltuklarının daha rahat kullanımıyla hem geniş aileler için hem de geniş olmasa bile işte 3 kişilik, 4 kişilik bir ailenin işte bagajıyla, seyahatiyle, pikniğiyle vesairesiyle bütün eşyalarını rahatlıkla taşıyabileceği, neredeyse o arkadaki iki koltuğu indirildiğinde küçük bir oda hacmine sahip bir hacim sunması açısından da büyük bir avantajı var diyebiliriz. Yani yaklaşık 212 litrelik bagaj hacmi önce 631 litreye çıkartmak mümkün. Daha sonra da 2085 litreye çıkartmak mümkün bu arkadaki koltuklarla oynayarak. Evet, bize bu yolculuğumuzda İstanbul'dan Vezirköprü Şahinkaya Kanyonu'na gidiş yolculuğumuzda Dacia Jogger Hybrid eşlik etti. Biz de sizlere hem kanyonu tanıttık. Gerçekten görülmesi değer. Türkiye'deki en önemli ilk üçe girecek olan Şahinkaya Kanyonu'nu bir kere görmenizi tavsiye ediyoruz. İkinci olarak da bir önemli bir alternatif olarak da Dacia Jogger Hibrit'i alınabilecek, kullanabilecek, ekonomik olarak hem alışta hem satışta hem de kullanımda fayda sağlayabileceğiniz bir otomobil olarak size öneriyoruz diyebiliriz.
Evet, şimdi Şahinkaya Kanyonu'ndan çıktık. İstanbul'a doğru yolculuğumuz bitmek üzere. Dolayısıyla bu gibi kanyon serilerinde başka modellerle de sizlerle birlikte olacağız. Otomobil Gazetesi'ni izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.